Bizim bu eğitimimiz öncelikle yüz yüzedir. Esas bilgiler ve benim enerjimin inisiyasiyası oluyor. Yani bu el verme olayı. Ve sonra bu enerji size el verildi ama kabul ettiniz yoksa yok. Kas testiyle kontrol ediyoruz. Kas testi evet ve hayır beden diliyle, kinezyoloji ilmiyle ve tamamıyla her şey sizin hakimiyetinizde. Gerçekten emin olarak çıkıyorsunuz eğitimden. Ben kendime yardım edebileceğim eminliğiyle çıkıyorsunuz ve devamında benim Zoom görüşmelerim var. Eğitimi veriyorum ama takip ediyorum. Her Zoom görüşmesinde 2 saatlik bir görüşmede siz öğrencilerim bana anlatıyor. Nasıl yaptık, nasıl ettik? Ben kendime has meditasyonlar, metni bana ait meditasyonlar sesli şekilde gönderiyorum. Onlar onu yapıyor.